Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün ayın 6'sı. Sabahleyin saat 9.30 gibi. Dün gece attığım videoda söylemiştim bu yavru sabah görmez diye. Maalesef sabahı görememiş. Hayatını kaybetmiş. Bu da tabii üzücü bir durum. Ama dünden zaten belliydi. Buna hazırlıklıydık. Bu tarz şeyler olabiliyor güvercin yetiştiriciliğinde. Bu tarz durumlar olabiliyor. Olmaması da zaten imkansız. Ama diğer yavrular şu an için sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Yalnız çok acıkmışlar. Artık iyice gördüğünüz gibi sersem bir haldeler. Mamalarını hazırladım. Birazdan onlara vereceğim. Ve bu şekilde güne başlamış olacağız. Değerli arkadaşlar, hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.